Konuş. Konuş. Sen Türk müsün? Sen Türk müsün? Sen Türk müsün? Sen Türk müsün? Hadi hadi. Vur vur vur. Şu an ekran kaydı açık, vur. De vur. De vur, sende o göt var mı? Vur. De vur. Dümbük. Türkçe biliyorsun bir de siktir mi diyorsun? Dümbük. De vur. De vur. Ya. Böyle rezil olursun gidersin sen. Yemedi mi? Yemedi mi? Dümbük. Dur ben seni içeri alayım, sen böyle Türkçe bilip kendini böyle şeyden gelmiş. Friend, police please. Police please.
What?
Emergency police please. Police please, ben bunun bir arkanı ve önünü sikeyim ben bunu. Hadi police please.
Man, I don't understand.
Police police.